Herkese merhaba. Yeni bir parta daha beraberiz. Bu yeni partımızda domain parking sistemini inceleyeceğiz. Bu konu hakkında size bilgi vermeye çalışacağız. Nacizane. Türkiye'de bu konuyla alakalı geniş çaplı bir eğitim videosu veya konuyu anlatan bir video yok. Ee, olmadığı için de ben de elimden geldiği kadar bu zamana kadar gelen tecrübelerimi size aktarmaya gayret edeceğim. Konuya da başlamadan önce bu içeriği beğenen ve takip eden arkadaşlarımın bir like'ını, beğenisini beklerim. Konuya geçecek olursak domain parking sistemi elinizde olan domainlerin web sitesi kurmadan üzerinden gelir elde edebileceğiniz bir sistemdir. Malumunuz Türkiye'de birçok insan pasif gelir ve internetten para kazanmanın yollarını araştırırken bu konuda onların dikkatini çekeceğini tahmin ediyorum. Sistem nasıl çalışıyor arkadaşlar? Şöyle, internetten bir domain aldınız diyelim. Bu domaini bu parking sistemlerine yönlendiriyorsunuz. Site içerisinde, ekranında, ana ekranında bir reklam servisi çıkıyor. O reklamlar tıklandıkça siz de para kazanıyorsunuz. Prensipte olay bu. Ama işi tabii ki bu konuda daha detaylı şekilde inceleyeceğiz. Şimdi detaylayacak olursak da her domainden parking geliri elde edemezsiniz. Domainden parking geliri elde etmek istiyorsanız domainin kendi iç trafiğinin e, yoğun şekilde ziyaretçi alan bir pozisyonda olması lazım. Bu ya çok bilinen bir isimden olabilir veya daha önceden projelendirilmiş bir domainin e, düşmesi, droplanması veya ihaleye düşmesinden, açık arttırma müzayedelere düşmesinden alırsınız. Sonra aldığınız bu domaini domain parking sayfalarına yönlendirirsiniz, D N S'lerini. Sonrasında da e, o domainin size ait olduğunu o parking sitesinin içerisine girip eklersiniz. Ekledikten sonra da reklamlar sayfada çıkar. Yani domaininizin ekranında çıkar. Çıktıktan sonra da tıklandıkça dolar bazında para kazanırsınız. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Bunun e, Türkiye'de servisi var mı? Var. Ama Türkiye'de e, şöyle söyleyelim. İnternete reklam vermenin e, en çok sık kullanılan yöntemi Google AdWords'tür. Ondan dolayı da Türkiye'de bu pazar daha yoğun olduğu için buradaki tıklanma maliyetleri yüksektir. Türkiye'de Parking üzerinden reklam veren şirket, şahıs gibi kuruluşlar az olduğu için haliyle bu sefer ne oluyor? Ee, bu hizmeti veren şirketler çok sık reklam alamadıkları için reklam maliyetlerini domain sahiplerine çok daha düşük rakamlar sunarlar. Ama kendilerine daha pastadan büyük pay kar ayırırlar. Bu da tüketiciye, yani domain yönlendiren kişiye çok daha az kar verir. Ama yurt dışında bu durum biraz daha farklı olduğu için çok daha fazla tüketici e, bu parking sistemlerini kullandığı için haliyle oradaki verdikleri para daha fazladır. Çünkü sürüm imkanları vardır. Ondan dolayı da hem dolar bazında kazancın yolunu açar, aynı zamanda kazanç oranını yüksek seviyede tutarlar yurt dışındakiler. Domaini alırsınız. İşte belirli birkaç tane site var. Bunlardan bazılarını yine ben paylaşayım. Ee, Godaddy nokta com'da parking hizmeti vardır. Ama buradaki parking ücretlidir. Yani sizden bir ücret alırlar. O ücret karşılığında size parking servisi sunarlar. Tıklandıkça da para kazanırsınız ama bunu ücretli sunarlar. Onun dışında Türkiye'de değil de küreselde bilinen en büyüğü sedo nokta com'dur. Aşağıda bunları yazacağım. Yani kelime geçtikçe web sitesi altta yazacak. Sedo nokta com'dur. Sedo üzerinden hem domain alır satarsınız, komisyonlu aracılık hizmetleri var vesaire ve bunlar devam ederken reklamlarının da dönmesi için bir parking hizmeti de sunarlar. Oraya domaininizi eklersiniz. İşte bahsettiğim gibi. Onun dışında Domain Karev diye bir firma var. Onun dışında bodish nokta com var. Bunlar küreselde olan bilinenler. Tabi bilinmeyen ya da benim bilmediklerim var mıdır? Şüphesiz vardır. Ee, tekrar söylüyorum. Bunlar da işte domainini alırsın. İşte beş tane, on tane, yirmi tane. O domaini buraya eklersin. Ekledikten sonra domainin sana ait olduğunu gösterebilmeleri için, yani ispat edebilmen için kendi domain paneline girersin. Panel yönetiminde, e, D N S'ler vardır. Mesela örnek verelim Sedo'dan. E, panel yönetimine girersin. D N S ayarlarında N S bir sedoparking nokta com, N S iki nokta sedoparking nokta com'u onaylarsın. Onayladıktan sonra Sedo'nun paneline girersin. Oradan da domaini sürece step step ilerleyip bu domainin sana ait olduğunu ispat ettikten sonra başka hiçbir şey yapmana gerek kalmıyor. Ondan sonra sadece sistem üzerinden tıklanma yoğunluklarını takip edersin.
Bununla beraber e, domainler nasıl bulunur? Onu söyleyelim. Domainleri özellikle bulabileceğim belirli birkaç tane taban var ama önceden bu orada burada gördüğün istatistikler genelde tahmini e, ziyaretçi ve tahmini gelir oluyor. E, gerçeği yansıtmayanlar çok oluyor. Çünkü bunlar domain alıp satarken kullanılan S D botlar vardır, değer belirler. Onlar nasıl ki piyasadaki gerçek değeri yansıtmayan oranları çok fazla verdikleri gibi, atıyorum bir domain alırsın. E, S D bot değeri beş bin dolar çıkar. Piyasaya çıkartırsın ürünü satacağım diye beş bin dolarlık domaini beş bin T L'ye satamazsın. Attım ben rakamları. Onun gibi e, parking istatistikleri de çoğu zaman yanıltıcı olabiliyor. Ondan dolayı alırken domainin yaşı, D A P A değerleri, trafik değerleri, web geçmişi, archive'dan geç, web geçmişine bakın. Bunun gibi sitelerden belirli istatistikleri takip edip bu istatistiklerin e, değerleri sizin için verimli seviyedeyse bunlardan faydalanabilirsiniz. Bununla birlikte şöyle de birkaç tane detay daha verelim. Atıyorum on tane domain aldınız parking için uygun ve bunlarda gerçekten de gelir olduğunu düşünün. on tane domain aldınız, yüzer dolardan bin dolar diyelim ve gerçek e, kazanç elde edebileceğiniz rakamlardan örnekliyorum bunu. bin dolarlık on tane domain aldım. Bu domainlerin ortalama aylık geliri yüzer dolar standartı olması gereken rakam bu seviyede. Yani amortisman bir ay, öyle düşünün. Bir ayda kendini amortisman eden domainin ilk aldığında yüz dolarla başlar. bir iki ay sonra bu doksan dolara, seksen dolara, yetmiş dolara, altmış dolara yavaş yavaş e, hiti azaldıkça, çünkü hitini çekiyorsun. E, eski kullanıcısı da girdikçe sitenin var olmadığını ve sadece reklam sayfası olduğunu gördükçe o sitenin e, tekil ziyaretçisi ve tıklanma oranları yavaş yavaş düşer. Yani ilk başladığında yüz dolarsa sekiz ay sonra belki yirmi dolarları, on dolarları görebilirsin. Yani devamlı arkasını doldurman gereken bir sistem bu. Ama doğru domainde devam edersen ilk ay yatırdığın parayı çıkartır. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı aylarında tamamıyla sana yazar. Dolar bazında yazar. Ondan sonra domain elinde kalır. Domaini satar veya droplatırsın, bırakırsın yani salarsın. Sonra yeni domain alır, yine kar edersin ve karın dolar bazında olur. Türkiye'de çok fazla e, beklentisi yüksek olan bir şey, ödem, e, ne derler ona, kazanç şekli. Ondan dolayı devamlı devam eden bir çark içerisinde böyle bir kazanç yöntemi mümkün.
Onunla beraber gelelim en sevdiğimiz noktalardan birine. Tahsilat. Bunlarda e, ödeme şekli bahsettiğim dört tane firma arasından hepsi banka havale yoluyla ödemeni yapar. Ama e, yüz, çoğu yüz doların altında ödeme yapmaz veya yüz avronun altında ödeme yapmaz. Bakiye içeride birikir. Biriktikten sonra senden banka hesap numarası ister. Hesap numarasını verdikten sonra da havale E F T kesintisini yaptıktan sonra kalanı senin hesabına gönderir. Ama havale yoluyla ödemelerde kesintiler büyüktür. Yani yüz dolarda on beş yirmi dolar civarında bir kesinti olur. Yani ciddi oranda aslında bakıldığında, oransal bakımından bakıldığında ciddi oranlara tekabül eder. Hesabınızı yaparken ona göre yapın arkadaşlar. Bununla birlikte ee, işin güzel tarafını söyleyecek olursak, bu bahsettiğim dört firma içerisinden, ha burada içeride bakiye tutmamaya çalışın. Çünkü atıyorum e, sisteminiz, çarklarınız çok iyi dönüyordur. Aylık atıyorum bin dolar, iki bin dolar, beş bin dolar kazanıyorsundur. E, bir yerden sonra bir hata nedeniyle veya bilinçli şekilde parking şirketleri içerideki blokajda kalan sizin e, çekmek istemeyin biriksin dediğiniz rakamı hesabınızı ban-, banlayarak, bloke ederek paraya çökebilirler. Onun için aylık düzenli şekilde almanızda fayda var. Onu da söyleyeyim. Başıma geldi. Ondan da sonra şöyle de bir örnek diyelim. Bahsettiğim dört firma içerisinden en büyük olanı Sedo'dur. Ama tahsil noktasında size en hesaplı olan Bodiş'tir. Niye? Bu firma ödemeyi diğerlerine nazaran kripto ağıyla E R C yirmi veya T R C yirmi ağları gibi e, kripto ağları üzerinden ödeme imkanı sağlar. Yani Bitcoin üzerinden ödeme alabilirsiniz. Böyle öde, Türkiye'de çünkü PayPal yok. Bunların normalde asıl ödeme sistemleri e, PayPal üzerinden de yapıyorlar. Ama malumunuz ülkemizde şu an PayPal kullanılmadığı için en mantıklısı havale değil kripto ile tahsildir ve bunu sadece Bodiş nokta com yapar. Ee, Bodiş nokta com'da kripto ile kendi hesabınızı alırsınız. Oradan da kripto hesabınızdan hesabınızı havale yoluyla kesintisiz alma imkanı sunar Bodiş. Her gün, her saat, her ay, yıllık şekilde oradaki kazanç dilimlerinizi, domain hangileri daha hareketli, hangileri daha pasif, totalde ne kadar aylık ve günlük saatlik gelir geliyor, bunların hepsi istatistik olarak size tüm firmalar sunar. Ama diğerlerine göre tahsil noktasında avantaj sağlayan az önce bahsettiğim firmadır. Bu firma üzerinden ödemelerinizi rahat bir şekilde alabilirsiniz.
Çok güzel bir sistemdir. Chartları çok iyi tutarsanız çok güzel olur. İstatistik takibi konusunda da en sağlıklı olmasa da sağlıklıya yakın olarak veren birkaç tane firma var. Bu firmalarda işte ne olabilir? Örnek diyelim. Namecheap, DigNote, GoDaddy. Bunlar kendi auctions yani açık arttırma müzayede sitelerinde sattıkları ürünlerin parking gelir istatistiklerini sizinle paylaşır arkadaşlar. Bunun gibi birçok yer daha var aslında, aklıma gelmiyor. Savda var e, gibi birçok daha firmada da bunlar var da şimdi ilk etapta aklıma hemen gelmedi. E, toplamda bildiğim kadarıyla on yedi on sekiz tane müzayede yapan firma var. Domain müzayedesi. Bunların içerisinde bir yedi sekiz tanesi auctions ihalelerinde, yani açık arttırma ihalelerinde sattıkları domainlerin istatistiklerini verirler. Yani parking istatistiklerini verirler. Droplarda bunu göremezsin. Ama açık arttırma müzayedelerde bunu görebilirsin. Oradan bakarsın. Adam der ki sana mesela çok yüksek trafikli bir domain gözüne çarpar. Ondan sonra tahmini gelir olarak sana yüz dolar verir, bin dolar verir, yirmi bin dolar verir. Ama tabii sen bu rakamların gerçeği yansıtmadığını bildiğin için domainin tabiri caizse tevellütünü araştırırsın. Yaşı yeni ise girme. Suni olmayan hit vardır. Yani gerçek olmayan hit vardır. Fake hit vardır. Backlinkleri var mı? Daha önceden archive nokta com'a git. Yani web geçmişlerini tarayabileceğin bir web sitesi var. Oradan bir bak bakalım geçmişinde bu site ne tarz bir projede kullanılmış, kullanılma stilinden kaynaklı mı, yoksa gerçek olmayan şekilde hitlendirilme sistemi mi var? Bunların hepsi önemli çünkü parking sistemleri de gerçek organik ziyaretçiye göre ödeme yaparlar. Sen şimdi atıyorum Türk aklı, eminim aklına gelir. Ben bir tane domain alayım, yirmi tane arkadaş her gün tıklatayım, yolumu bulayım. Yok öyle bir şey. Yani onu bir kere kafandan sil. Öyle bir şey değil bu. Hemen direkt paket olursun. Hesabı da banlatırsın, domainler de gider. Ondan dolayı işin gerçekten organik trafikli olanını bulman lazım. O da sadece şu an için auctions'larda olan domainlerin bazı sitelerinde e, ihale detaylarında, yani domain kendi detaylarında bunları sizinle paylaşır. Oradan bakmanızda fayda var. Onun dışında şöyle düşünecek olursak aklıma gelen ve size aktarmak istediğim Dikkatli olun. Araştırmadan domain almayın. Ama araştırarak aldığınızda bu işten kazanacağınız pasifgelir aslında ana geçim kaynağınız bile olabilir. Çünkü Türkiye'de gerçekten dolar bazında gelir elde etmenin önemini birçok insan e, biliyor ve dikkate alıyor. Siz de bunları dikkate alırsanız e, çok ciddi oranlarda kazanç elde edebilirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim. Tek domainden aylık beş yüz dolar, bin dolar bir kazanç elde edip bunu öz sermaye olarak kullanıp domain havuzunuzu arttırıp ilk bir sene içerisinde aylık, eğer doğru hareketlerde bulunursanız aylık on do-, on ile on beş bin dolar arasına kadar çıkartma ihtimaliniz var. Bir senelik ve beş yüz dolarlık bir yatırım ve altı yüz dolarlık bir yatırımla yapabileceğiniz bir limit. Ama oyuna doğru şekilde girmeniz lazım. Soracağınız veya merak ettiğiniz bir konuda olursa lütfen bana mesajlar yoluyla ulaşabilirsiniz. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Görüşmek üzere.